Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. 10'a 8'lik bir skorla mavi takımı mağlup ettiler ve birinci dokunulmazlık oyununu kazandılar. Cemal Can kendini potaya sokturdu. Bunları değerlendireceğiz. Yarının tanıtımı geldi. Bunu da konuşacağız ama bence en önemli konu Cemal Can'ın bugün potada olması gibi geliyor bana sevgili Murat Özarı. Neler söyleyeceksiniz?
Sercan'ın evrimle ilgili bir sözü Mavilerin kaptanını ayağa kaldırdı. Sercan'a sen göreceksin kimin ismini yazacağımızı diye adeta haykırdı. Kaptan Cemal, Furkan Dede bana göre bu gece Survivor'da delikanlılığın kitabını yazdı. İşte kaptan dediğin böyle olur. İnanır mısın ki izlerken gözlerim yaşardı. Kaptan, benim gözlerimi yaşarttın. Ve seni seviyordum, seni başarılı buluyordum ama bu gece yapmış olduğum bu hareketle gönlümde bir kez daha taht kurdun. Cemal kendini ateşe attı, evrime sahip çıkmak adına kendini potaya soktu. Alnından öpüyorum seni Kaptan Cemal.
Evet Semih.
Murat abinin gömleğiyle senin tişörtün ve zincirin <laughs> gerçekten
Sercan kardeşim dedi ki oversize tişört çok moda abi, giyer misin dedi. Seni kıracağım ama dedim. Kafamı kırarım kardeşim dedim. Yakışmış mı bilmiyorum, izleyenlerimiz yorumlar herhalde.
şahane.
Tabii Murat abinin gömleği benim tişört. Bir de Sema'ya dönelim. Sema'ya dönelim bir de ben yani herkes ayrı telden çalıyor. İşte Semih Bey'e dönebiliriz. Survivor Ekstra'nın güzel dördümüzü verelim. Dördümüzü verelim. Yalkın Rüzgar hemen ayarlar onları.
Herkes ayrı telden çalıyor. <laughs>
İşte Survivor Ekstra'nın olayı budur abi. Herkes ayrı telden çalıyor.
Aslında o gömleği benim giymem gerekiyor.
Bizim masanın...
Bu ceketi Murat abinin giymesi gerekiyor.
Yok, benim gönlüm senden genç. Sen gençsin ama benim gönlüm senden genç. Ben sanki yaklaşık 10 dakika önce uçaktan inmişim, Hawaii'den programa yetişmişim.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi? Öyle bir havam var. Hawaii'den gelmiş.
Evet Cemal Can'ın...
Cemal Can. Kaç gündür tartışıyoruz biz bu konuyu. Cemal Can doğru mu takım kurdu, yanlış mı takım kurdu? Ya da Cemal Can duygusal davranarak arkadaşlarını mı düşündü? Yoksa sosyal medyada bazı kişilerin sesi olmak adına biz burada bazı sorular sorduk. Zayıf SMS'te yiyebileceği kişileri düşünerek mi takım oluşturdu? Bunlar hep konuşuldu burada. Günlerce konuşuldu. Dışarıda da konuşuldu. Ama ben bir şey söyledim. Cemal Can arkadaşlarını yanına toplayabilir. Ama olası bir dokunulmazlık kaybedildiği zaman bu yapmış olduğu takımın, yani bu stratejinin bedelini kendisi ödeyecek. Sorumluluğu üzerine alacak dedim. Alır ise bu yaptığının arkasında durabilir ve biz de onun arkasında dururuz dedim. Nitekim de böyle bir sorumluluk aldı. Aldığı için onu takdir ediyorum. Onu yanaklarından öpüyorum. Beni çok duygulandırdı ve beni çok mutlu etti. O yüzden helal olsun Cemal Can'a ama bitti mi? Bitmedi. Bunun Devamı da var. Şimdi bu eğer yarın öbür gün taçlandırılmazsa, eğer kaybederlerse ya da kazanırlarsa orada da bir takım hamleler yapmaları gerekiyor.
Mesela
Eğer onu birazdan çünkü uzun bir konu o. Yapmazlar ise bu çok göstermelik sıradan bir şov olarak kalır. Cemalcan çok samimi bugün bunu yaparken. Ama bunun devamını getirecekler. Getirmezler ise eleştiri oklarıma maruz kalacak. Ama bugünlük Cemalcan herkese delikanlılık dersi vermiştir. Kaptanlık bunu gerektirir, liderlik bunu gerektirir. Cemalcan liderliğini gösterdi bugün.
Evet Sema.
ben de öyle düşünüyorum.
Sema onayladı. <laughs> Kafadan ben anladım şimdi. Ne diyecek acaba Cemal'le ilgili diye Semih'i yokluyordu.
Evet.
Evet, ve gözleri belertti bakıyordu <laughs> Semih'e doğru. Ya bunu da tartışacak.
Sema da Cemalcan'ı hiç sevmez.
Sever ya.
Ya ben
Cemalcan sevilmeyecek adam mı Furkan Dede?
şöyle söyleyeyim, belli bir yaştan sonra insanlarla gönül bağı kurmayı bıraktım.
Sevilmeyecek adam mı?
Gönül bağım falan yok kimseyle ama içtenlik ve samimiyet çok değerli benim için. Cemalcan takımı kurarken de çok samimi ve içten olduğunu gördüm. Sevdiği arkadaşları yanında olsun istedi. Herkes bu yarışmada sevdiği arkadaşları için çok yanlışa doğru diyenler oldu. Ben çok yaptım bunu. Hiç bundan da gocunmadım. Yani sonuçta başarıya ulaştın mı? Hayır, ulaşmadım. Ama delikanlı mıyım, delikanlıyım deyip avutuyorum kendimi falan. Böyle bir kafadayım. Cemalcan'ın da böyle olduğunu düşünüyorum. Başarının çok umurunda olduğunu düşünmüyorum. Sevdikleri için bir yola girdi ve bu yolda da şimdi bu arabanın şoförü Cemalcan'dı. Lastik patlayınca da indi, lastiği değiştiriyor. O yüzden sordum ben Semih'e. Çünkü gerçekten aklımda değil bu. Hani bir sonraki aşamada yapması gereken şey cidden aklımda değil. Ne yapması gerektiğini bilmiyorum. Belki yine güçlü bir isim koyması gerekiyordur. Evet. Gerçekten bilmiyorum ama bu aşamaya kadar yaptığı şeylerde ve kurduğu takımda arkasında durdu. Bu yıllarca çok görülen bir şey olmadı. Çok böyle yapılan bir şey değil. Genelde özellikle son haftalarda potalardan kaçar insanlar. Oyunu olursa olsun genelde kaçarlar. Cemalcan bunu yapmadı. O yüzden ben neye sevindim? Yanılmadığıma, doğru tanıdığıma sevindim. Yoksa Cemalcan şampiyon olsa ben Cemalcan'ı belki finalde görürüm. Belki merhaba derim, belki demem. Yani benim hayatımda ben geçen sene Yusuf'u tanıdığımda bir yere mi gittim? Yok. Bir kere Exatlon'da gördüm, bir daha da görmedim çocuğu. O yüzden Cemalcan da öyle. Ama yanılmadığıma, onu tanıdığıma çok sevindim. Beklentim buydu. Eğer herhangi bir şeyde kaybederlerse kendini ortaya atması gerekiyordu. Madem duygusal düşündün, madem onları çok seviyorsun, sen kendine ateş atmalısın diye düşündüm. Bugün de onu yaptı. Yarınki hamlesini bilmiyorum. Yanlış gelirse
Hayır, şimdi burada benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Biz şimdi Cemalcan evet güzel bir hamle yaparak, kaptanlık yaparak kendini potaya yazdırdı. Biz de bütün yorumcularımız burada Cemalcan'ı tebrik ediyor değil mi?
Ne için bunu yaptı? Evrimi korumak adına yaptılar değil mi?
Evrimi korumak adına yaptılar.
Mantığı buydu.
Şimdi ilk sorum şu.
Bu hareketin aynısını Mert Öcal yaptı. Mert yapmadı mı?
Ama sonradan bozdular onu.
Sonradan bozdular peki.
Sonradan bozdular. Onun elenmesine sebep oldu bu durum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu işin yarın bozulup bozulmayacağını nereden biliyoruz?
Şimdi ben Cemal Can'ı çok övdüm.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Eğer öyle bir şey yaparlar ise
Çok basit. Bak.
Bir dakika, evet.
sonu Mert'e dönebilir. Ama burada Cemal Can bireysel inisiyatif aldı. O üzerine düşeni yaptı. Şimdi
Mert de bireysel inisiyatif aldı.
Heh, aynı şey
Mert de bireysel inisiyatif aldı.
bireysel inisiyatif aldı ama Furkan dede.
Dedi ki ben giriyorum potaya dedi. Arkadaşlar rahat olun dedi.
Tamam.
Sıkıntı yaratmayın. Biz dedi güçlüleri çıkaracağız.
Evet.
Karşı taraftan birini eleyeceğiz dedi.
Burada bir sıkıntı yok. Takdir ettik onu. Ama sıkışınca zayıfı yem ettiler ya, zayıf gördükleri yani aşkımı ismini verdiler ya, aslında Mert bu inisiyatifi aşkımı korumak adına aldı. Ama sıkıştığı zaman hemen bu riski alamadı, aşkımı gönderdiler. Yani eğer liderse, kaptansa arkasında duracaktı. Duramadığı için zaten onun Survivor'ına mal oldu bu.
O zaman şu noktaya gelecek. Yarın diyelim ki gönüllüler kaybetti veya kazandılar da diyelim kazandılar.
Ama Furkan iki varyasyon var orada.
Karşı tarafta.
Kaybederlerse Cemal Can'ın artık yapacağı bir şey yok. Herkes girebilir potaya. Çünkü kaybederlerse 3 kişi girecek onu.
Tamam. Eğer kazanırlarsa o zaman Nisa'yı çıkarması lazım kendiyle beraber.
Kazanırlar ise evet Nisa'yı çıkarmaları gerekiyor.
o zaman ama Nisa'yı
Ama burada bir çatlak ses var Nisa. Nisa oradaki o oluşuma riayet etmiyor. Aynı düşüncede değilim diyor. Şimdi burada eğer kazanırlarsa zaten en büyük kavgayı o zaman biz göreceğiz. Gönüllüler takımı ciddi anlamda bölünecekler. Onu görüyorum ben.
Evet Sema, kısa alayım senden.
ya şöyle, bu Mert olayında şimdi çok uç bir örnek vereyim. Her gün ekmek almaya gidersin. Çok normal bir şey. Her gün ekmek almaya gidersin. Savaş olur, ekmek almaya gidersin. O zaman ben sana derim ki aa, çocuklar için ekmek getirmeye gitti. Şimdi zamansal bir fark var. İlk haftalarda potalara girmek, yok o bu şu varken potaya girmek çok bir şey ifade etmiyor.
İlk haftalar değil canım. Mert de aynı şekilde kendini potaya yazdırdı. Murat abi yazdırmadı mı Mert de aynı şekilde?
Karşı takımın güçleriyle kapışacağız dediler.
Senin fikrini merak
Ama
İlk haftalar değil.
ediyorum ben.
olmadı. Sonuç öyle olmadı.
Hayır, sonuç öyle olmadı değil.
Şu an bak,
Mert de aynı
Sema
şu an
fedakarlığı yapıp kendini potaya atmadı mı?
ilk haftalar diyerek hafifletme. İlk haftalarda ama SMS'te yüksek çıkanlar
hafifletmiyorum.
Şöyle yapalım.
bir kapışma yarattılar ortada.
Asla hafifletmiyorum. Şu an Cemal Can'ın potaya girişini herhangi bir potayla karşılaştıramayız.
Niye karşılaştırmayalım ya?
Mert'inki aynısı,
Şu
Neden karşılaştırmayalım?
aynısı. Çok güzel örnek oldu Furkan.
Murat abinin fikrini merak ediyorum.
anki çok farklı.
Buyur abiciğim.
Şimdi Mert de bir fedakarlık yaptı. Mert de kendini senin dediğin gibi potaya yazdırdı. Ama Cemalcan'ın yapmış olduğu fedakarlıkla Mert'in yapmış olduğu fedakarlık arasında bence biraz fark var. Yani Cemalcan bir adım önde. Çünkü Cemalcan gerçekten kendini ateşin içine attı. Yani Mert o kadar ateşin içine...
Hangi ateşin içine attı?
Ben sana anlatayım nerede ateşin içine attı. Niye ateşin içine attı? Şimdi kardeşim Cemalcan'ın en sevdiği kişi kim orada?
Nisa.
Nisa. Bak Cemalcan Nisa'yı bile bir kenara attı. Bu olayın içine girip elini taşına koymak adına Nisa'yı bile dinlemedi.
Bu çok önemli. Çünkü orada baktığın zaman Cemalcan'ın en yakın dostu Nisa. Sen şimdi hayatında en yakın dostundan etkilenir misin? En yakın dostun sana bir şey anlatsa ben etkilenirim. Ama Cemalcan o kadar olayı benimsedi, o kadar ciddiye aldı ve o kadar bir delikanlılık yaptı ki Nisa'nın sözlerini bile kenara attı. Dedi ki Nisa'ya, ben seni çok seviyorum ama bana karışma kardeşim. Ben elimi taşın altına koydum, ben geri vites yapmayacağım. Ve bir kadın beraber ağladılar ya. Evrim'le Cemalcan beraber ağladılar. Ağlamadılar mı?
Ağladılar.
Ağladılar. Ve Cemalcan o kadar Evrim'i içine aldı ki Nisa'yı falan düşünecek hali kalmadı. Nitekim de Nisa'nın Evrim'e çok sıcak olmadığını Cemalcan biliyor mu? Biliyor. Zaten Nisa kendi de söylüyor. Ne diyor Nisa? Ne işin var senin bu toplara girdin diyor Cemalcan'a. Ben belki Nisa'da da şu psikoloji oldu. Bak ben size söyleyeyim. Cemalcan'ı kaybetme psikolojisi olmuş olabilir. Çünkü Nisa orada Cemalcan giderse Nisa mahvolur adada.